Amaçlı oldu.
Romanya'da düzenlenen bilişim olimpiyatlarına kolbastı oynayan robotlar damgasını vurdu.
Romanya'da kolbastı rüzgarı. Orta öğretim ve üniversite öğrencilerine yönelik düzenlenen 11. Uluslararası Infomatrix Bilişim Olimpiyatlarının açılış törenine kolbastı oynayan robotlar damgasını vurdu. Hareketli bir oyun olan kolbastıyı oynarken robotların dengesi ara sıra şaşsa da yerinde müdahaleler işe yaradı.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar Trabzon.
Özel bir ilköğretim okulunun robot kulübü öğrencilerinin hayata geçirdiği kolbastı oynayan robotların kıyafetleri de büyük ilgi gördü.
Bültenimizin sonuna geldik. Şimdi hoşçakalın.